Hanımlar, kayınvalidemle birbirimizi iyi tanıdığımızı düşünüyorum. Soruları bilebilecek miyiz acaba? Görelim.
Melike, bu hafta her gelinimiz eşinin aile bireylerini iyi tanıdığını iddia etti ancak altın kazanan henüz olmadı. Senin altınını da uzatıyorum. Umarım geri vermek zorunda kalmazsın.
Kırmızı kırmızıyı çekermiş.
Hangi renk?
Turuncu.
Eylem, sen turuncu kağıt seçerken ben de Lütfiye Hanım'ı arıyorum. Kayınvaliden hattımızda Melike.
Efendim.
Alo anne, nasılsın?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Şimdi sana soru sorulacak. İnşallah bilebiliriz.
İnşallah nasibimizde ne varsa.
Lütfiye teyze merhabalar.
Merhabalar canım.
Ben şimdi size bir soru soracağım. Bakalım bilebilecek misiniz? Kayınvaliden mi cimri, sen mi cimrisin?
Yani kayınvalidem de cimri değil, ben de değilim ama kayınvalidem benim cimri olduğumu söylemeyecektir. O yüzden kendisini söyleyeceğini düşünerekten aslında ben de o değildir diye düşünüyorum. Değil yani. Kayınvalidem kendi ismini verecektir diye söylüyorum şu an.
Yani büyük ihtimalle benimkisi de öyle derdi. Bilemedim şimdi, ikilemde kaldım.
Benim kayınvalidem çok tutumlu olduğu için yani cimri ve tutumludur o konuda kayınvalidem. Ben çok harcarım.
Bir kendisine soralım o zaman.
Lütfiye Hanım, hanginiz daha cimridir?
Ben değilim.
Aa!
O zaman sen cimrisin.
Ya anne, ben de senin verdiğin cevabı verdim aslında.
Ya dedim ya, ikimiz de değiliz dedim, birimiz söylememiz lazım dedi. O da ben değilsem, keşke sen deseydin.
Gelinin senin cimri olduğunu söyledi ama.
Kim, benim mi?
Evet.
Demek ki öyleymiş.
Hayır anneciğim, ben aslında ikimizin de cimri olmadığını söyledim ama tek bir cevap hakkımız olduğu için senin de beni söylemeyeceğini bildiğimden ötürü sen dedim aslında.
Ne yapabiliriz? Değiliz aslında, ikimiz de değiliz ama
Neyse bakalım diğer soruyu doğru bilecek misiniz?
Canın sağ olsun, olsun.
Diğer soruyu okuyorum. Gelinliğini ne kadara aldınız ya da kiraladınız? Kayınvaliden bunu bilir mi?
Bilir diye düşünüyorum çünkü beraber gitmiştik almaya. Gelinliğimi 12 bin liraya aldık.
Bakalım bilebilecek mi?
Cevabınız nedir Lütfiye Hanım?
12.000 TL. 12.000.
Tebrik ediyorum anneciğim.
Hemen de cevap verdi, içine oturmuş galiba.
Hayır canım, ne alakası var?
Peki kiraladınız mı yoksa aldınız mı?
Yok, çünkü beraber gittik de almaya. Aldık. Kiralık değil, aldık.
Unutmamış kayınvaliden.
Evet, unutmaz o beni.
Beraber gitmiştik çünkü.
Anladım.
Annesi, ben, eşi beraber gitmiştik, oradan biliyorum.
Gelinizin kaç adet bileziği var? Söyle bakalım gelin hanım, kaç bileziğin var?
Annem buna ne cevap vereceğini bilmiyorum çünkü bilmeyecektir.
İlk önce cevap vermeden önce bize kaç tane
Kaç bileziğin olduğunu
Söylemen
gelinliğin olduğunu sor.
söyle.
gerekiyor.
Saya bakayım kaç tane var orada?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Maşallah.
19 bilezik.
Niye 20 demedin de
Darısı başımıza.
Diğer kişi de bilezik yerine
19?
Bu kelepçe,
geçiyor. Olsun.
Olmayınca bilmiyorsun değil mi ismi?
19 mu diyorsun yani?
Yani kelepçe bilezik aynı benim için.
19 mu diyorsun?
yani 19 diyeceğini düşünmüyorum ama
Yani?
Bilebilir mi sence?
yani inşallah bilir de 19 diyorum.
Lütfiye Hanım, cevabınızı bekliyoruz.
Şu anda kolundakilerini mi soruyorsunuz?
Evet.
18.
Ya.
Aa!
Aa, bir tane.
Bir tane 19'du, bir taneden kaçırdınız.
<laughs> Gerçekten.
O zaman fark etmedim o kadar.
Gelin sen habersiz kayınvaliden bilezik mi aldın?
Anne ya.
Sizden habersiz bir tane bilezik daha arttırmışlar.
Allah versin. Sevinirim daha çok.
Biz burada saydık tam 19 tane bilezik artı bir tane de kelepçe 22 ayar. Ben baktım.
Evet ben demek ki o aklımda o kalmış.
Sağlık olsun anneciğim.
Akşam takarken yardımcı olduğum zaman keşke sayaydım, soracağınızı bilseydim.
Evet.
Kayınvaliden senin haberin olmadan çantalarından birini görümcene verse ne dersin?
Hiçbir şey demem.
Sen çanta prensesi, o kadar perdede falan sunduğunu yani.
Hayatım o kadar evet var.
Kaliteli, markalı.
Yani görümcemde de olsa o da bana verir diye düşünüyorum. Verir yani.
Habersiz.
Ben de ona veririm. Annem de alsa hiçbir şey demem.
Bence çok hoş bir şey değil. Ben tepkimi gösterirdim.
Ben tepki vermezdim. Onların canı sağ olsun. Çok seviyorum onları.
Ben de tepkimi gösterirdim.
Evet, sizi dinliyoruz Lütfiye Hanım.
Gelinim kızmazdı. Öyle de bir şey yapmam ama.
Tepki vermez miydi yani?
Verse dışarı doğru vermezdi ama belki içinden geçirebilir ama ben tepki vermez diyorum.
Bravo.
Eşim Mehmet kayınvalidene pahalı hediyeler alsa ne tepki verirsin?
Hiçbir tepki vermem. Her istediğini alabilir. Ben de alırım.
Göreceğiz.
Alıyorum da zaten kayınvalideme.
Göreceğiz.
Lütfiye Hanım, cevabınız nedir?
Gelinim tepki göstermezdi oğlum bana pahalı hediyeler aldığında.
Tebrikler anneciğim.
Bir şey değil canım.
Lütfiye Hanım, testimiz bitti. İki soruyu bilemediğiniz için maalesef altın veremiyoruz.
Sağlık olsun.
Üzüldün mü Melike?
Alayım altın.
Olsun anneciğim ya.
Haftanın.
Senin canın sağ olsun. Benim de canım sağ olsun.
Sağlık olsun, ben sana alırım.
Biz alırız altınımızı.
Ben onu alırım, kaybetti altını.
Artık bir altın borçlusunuz gelinize.
Ama bundan sonraki biz emekli insanız.
19 ya 20 yaparsınız.
Bundan sonra her şey çocuklarımız için.
Güzel.
Bravo.
Canım annem. Çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz anneciğim. Öpüyorum çok.
Gelinim Melikeciğim, bol şans.
Teşekkürler anneciğim.
Melikeciğim, maalesef altın veremedik ama daha ilişki testimiz var. Belki onda 6'da 6'da yapıp altını kaparsın. Altını geri aldığım için üzüldün mü?
Üzülmedim. İnşallah eşimle birlikte birbirimizi iyi tanıyormuşuzdur. Tanıyoruzdur inşallah.
Düğün hikayeni dinledikten sonra onu da göreceğiz. Ama öncesinde rakiplerin sunum masanı değerlendirecek. Hanımlar, ben Melike'nin nasıl bir final masası hazırladığını çok merak ediyorum ve müsaadenizle önden gidiyorum.
Biz de merak ediyoruz.
Buyurun sizi yemek masama alayım ben.
Ben de merak ediyorum. Acaba yemek masasını da mı böyle hazırladı?
Süs püs yapmışsın.
Ah hayatım, nasıl hazırlayayım başka?